Geometri dersinde Duran Bey öğrencileriyle aşağıdaki etkinliği yapmış. Bir A B doğru parçası çizelim. Hemen çizelim arkadaşlar A B doğru parçamızı. Ve ne diyor? Ve pergelimizi bir miktar açarak A ve B, merkezi A ve B olan doğru parçasının üstünde kesişen iki tane yay çizelim. Burası A olsun. Burası B olsun. Ve burada kesişecekmiş bunlar arkadaşlar. Bu şekilde kesiştiğini düşünelim. Evet, tam bir yay olarak düşünmeyelim arkadaşlar. Kesiştiği nokta bizim için önemli. Gerisinin fazla bir önemi yok. Pergelimizi biraz daha büyüterek diyor ki üst altında kesişecekmiş bunlar. Şu şekilde ve bunu da şu şekilde çizebiliriz. Bu da nerede kesişmiş? Burada. Ve bunlara ne diyor? C ve D noktaları diye adlandıralım. C, D. Ve bunları bir şekil olarak oluşturalım. Şeklimizi oluşturduk. Baktığımız zaman bu parçayla bu parça, bu parçayla da bu parça birbirine eşit. Ne oluşmuş oldu? Bir deltoid oluştu arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. C D köşegenimizi de çizmemizi istiyor. C D'yi de çizdik. Şimdi baktığımız zaman A C D, A C D neresi olmuş oluyor? Bu açı diyor. Nereye eşit olduğunu bize söylüyor. D C B'ye. D C B. Deltoid olduğu için köşegenler neydi? Açıortay özelliği taşır mı? Taşır. Bu ifade doğru. C A B eşittir. C A B bu açı D A B bu açı eşit diyor. Bu e, açıortay özelliği taşır mı arkadaşlar? Bunun için böyle bir şey söyleyemeyiz. Bu ifade yanlıştır. O zaman hangileri doğru olmuş oluyor baktığımız zaman bir ve iki bizim için doğrudur diye söyleriz.